Merhaba. Bugün beklenmedik bir şey oldu. <laughs> Yonrada firar etti. Onu normalde apartman boşluğuna bırakıyordum. Biraz canı sıkıntısı, can sıkıntısını atsın, koşup oynasın diye. Fakat apartmanın kapısının açık olduğunu hiç hesaba katmadım. Bugün apartman kapısı açık bırakılmış. Yonrada dışarıya kaçtı, firar etti. Seslendiğimde de e, <laughs> e, eve kapalı kalacağını hissettiği için eh, yanaşmadı, kaçtı. Bu arada size ben Tekir'in görüntülerini sunuyorum. Tekir dolabın üzerine çıktı ve oradan dışarıyı seyrediyor. Ee, <laughs> oldukça iyi durumda, morali yüksek. Eski halsiz halleri kalmadı ama halen öksürdüğüne ve burnunun aktığına, nefes almakta zorlandığına tanık oluyorum. Fakat öyle umuyorum ki bir ayın içerisinde bunlar da kalmaz. Çünkü gün boyu uyuyor, yiyor, içiyor ve yatıyor. Yani e, havaların soğukluğu da geride kaldığına göre bir süre sonra Tekir e, iyiden iyiye kendine gelmiş olacak. E, pencereyi açtığımda da e, istediği zaman dışarı çıkabilecek, istediği zaman içeri girebilecek. Onun eve girmesine bir itirazım yok. Bu arada Nefertiti salonda uyuyor. Onu rahatsız etmiyor, etmiyorum. Ee, yamyam cama geldi. Yiyecek bir şeyler verdim. Ee, diğer erkek kediler yamyamı kovaladığı için yamyam yaklaşmadı. Yamyamı içeri almıyorum. Çünkü kızları sıkıştırıyor. <laughs> Böyle olunca e, ortalık karışıyor. Şimdi evet. Yonrada ne zaman döner bilmiyorum. Evde fazla anlatacak bir şey yok. Ee, fakat bugün iki olay üzerinde duracağım. Birincisi Tekir'in biraz daha hareketlenmeye başlaması ve dışarıyı seyretme arzusu. Diğeri ise Yongrada'nın firarı. Bugünlük burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.